Şimdi bunu YouTube'a da açacağım ya. Doğru şarkı ne şarkı açıyorum? Bu seri şey YouTube'a da gidecek. Telif yemeyelim sonra. Ya unuttum onu. O ne lan, ne var orada? Bu ne oğlum? Aa, dalak mı bağırsak mı bir şey var burada. Alabiliyor muyum bunu? Dur bakayım. Aldım. Ne alamadım. Al oğlum ağzına şunu. Heh. Pite mi? Piteye benzemiyor be. Bakayım. Daha çok bir dalağa benziyor. Yiyelim. Tek lokmada bitti. Raptor sesi duyduk. Ben bir suya gireyim bakayım. Vallahi bir şey yedim ama ne yedim ben de anlamadım ya. En kolay dinozor hangisi? Büyüme bakımından mı şey olarak mı? Yani en kolay dediğin kastın ne tam olarak? Kolaylık kastın. Oynanış mı? Büyüme mi? Oynayış, büyüme, güç. Hmm. Ya bence timsah ya. Ne bileyim. Büyümesi çok uzun sürüyor da. Ya güç bakımından ve oynanış bakımından diğer dinozora göre daha rahat galiba. En opsa timsah. Bana göre timsah. Bir de stego. Timsah ve stego. Otobur oynamak istiyorsan stego. Arkadaşlar hazır mısınız? Hadi lan biriniz su içmeye gelin. Timsah karada büyüdükten sonra etkili oluyor. Birazcık büyümesi lazım. Şu an beni bilmiyorlar ve buraya su içmeye geldiler az önce. Bak yukarıdalar, dağın tepesindeler. Nefesim de var. Ben bunlardan birisi avlarım ya.
Aha geliyor bir tanesi. Hadi oğlum su içmeye gel. Hadi oğlum. Atabilirim. Tek atabilirim o sırada. İşte onu bekliyorum. Şu an şey su içmeye yaklaşmasını bekliyorum ki avlayabileyim onu. Boğacağım onu suda. Eğer ki gelirse bu tarafa. Şu an bilmiyor beni. Oksijenim yeter herhalde ya. Bir tanesinden bir tanesi su içmeye geliyor. Az önce burada su içtiler çünkü. Raptorlar güveniyorlar bu tarafa. Yani kimsenin olmadığını düşünüyorlar buradaki suda. Ama bilmiyorlar ki suda hakiki psikopat var. Yine de keyifli su içen oyuncu çok var ya. Suyu azıcık azaldığında gelin bir su içeyim diye. Birazcık bekleyelim. Timsah oynamak bunu gerektiriyor ya. Ama yersek de efsane olur. Çok eğlence çıkar. Sol tıkla mı chat, sağ tıkla mı? Yo, balık sadece balık da yiyebilirsin. Bak şu etraftaki balıkları da yiyebilirsin. Sağ tıkla mı? E sol tıkla da tek atarsam tutuyor diye biliyorum ağzında. Ya mesela ben o Raptor'a tek atmaz mıyım? Şunu tek lokmada yerim sol tıkla. Sağ tıkla yine kaçma ihtimali var. Ya o kadar da büyük değil oğlum ya. Çok fazla şey var o sırada burada dinozor var ha. Aha pite. Hadi oğlum. Pite. Hadi oğlum. Şey olsam tek atarım da. Şey değilim. Tam bir pislik gibi oynamıyor muyum chat? Oturdum bekliyorum. Pite dikkat dağıtıyor şu an Raptor'ların. Ya da Pite buradaki suyu içmeye gelirse Furkan tek atmıyor mu? Allah.
Oksijenim yarısına kadar indi. Şurada raptorlar var. Bakınıyorlar sağa sola. Aha, bir tanesi su içmeye mi geliyor? Hadi oğlum. Aşağı indi ama. <laughs> Heyecan yaptım hadi. Ben de heyecan yaptım vallahi. Hiç raptor yakalamadım. Vallahi bir gelse şu şeye, indi aşağı, bak şurada takılıyor ya. O ne lan? Aa, başka timsah var orada. Ulan timsah. Dur şuna şşş yazayım. Ya diğer timsah bozdu ya. Diğer salak timsah bozdu ya. Şu keko. Korkutayım şunu. Ya oğlum. Lan enayi. İki saattir ben burada bekliyorum. Sen ne bokuna dalıyorsun? He? Ne bokuna dalıyorsun? Ben burada 2 saattir pusmuşum. <laughs> Ya ağzına sıçayım senin ya. Kadir'cim, takibin için teşekkürler. Hoş geldin. Evet, oksijen bitecek. Onun için ileride çıkacağım. Salak ya. Ama şurada beni göremezler. Şu köşede nefes alacağım. Ya üf, Raptor işte. O üzerine atlayıp tırnaklayan Raptor. Konum nasıl atayım oğlum? Eskiden, ha tamam. Discord'dan yazsana bana. Biraz şurada oksijen depolayalım. Ya az önceki keko timsah olmasaydı şey yapacaktık ya. Çok güzel yakalayacaktık adamı o sırada. Gerçekten çok eğlenceli olacaktı ya. Aman gitti daldı oraya. O adam su içmeye geliyor lan o tarafa.
Şurada bir oksijenimizi fullleyelim. Orada ben bir ekmek çıkarırım ya. Yüzde kaçız biz büyük olarak? %62'yiz. Tamam. Hızlıca yüzelim de oraya. Ama o raptorlar korkacaklar şimdi sudan ya. Peki. Timsah mıydın lan o? Minicik bir şey geçti oraya. Dinozor değildi değil mi o? Yesene abi. Ya kendi türümü yemiyorum bildiğiniz üzere. Ferkan Özdemir. Bizim Ferkan mısın lan? Hoş geldin. Az önce seni Discord'da yanıma çektim. Konuştum seninle, bana cevap vermedin lan şerefsiz. Dinozorlu oyun bitti mi? Timsah başladı. Bu dinozorlu oyun zaten. Dinozorlu oyunda timsah oynuyoruz. Az önce ben sesli seni yanıma çektim. Sen hiç cevap vermedin. AFK miydin? Allah dur, gözükeceğim gözükeceğim. Gözükmedim. Allah Allah. Chat yavaş yavaş yaklaşsam mı ne diyorsunuz? Sizce yaklaşayım mı yoksa pusayım mı burada? Hangisini yapayım? Yaklaşırsam belki sinsi sinsi bir... Aha. Ha siktir be. Aa çok yakındı. Ay, merhaba. Ay.
Ulan, ulan ucundan kaçtı ya kuş. Bir timsah arkadaşım daha geldi buraya. Ben şuradan yavaş yavaş yürüyeceğim ya. Benim saçlara bir şey olmadı ya, ne olacak? Hı. <laughs> Timsaha bak minicik. Arkadaşlar Caps Lock açık yazmayın lan. Caps Lock'u kapatın. Oo, benim saçları kestim. Tamamen kestim. Şimdi uzadılar bayağı. Bayağı vakit oldu. O kadar zamanda gelmiyorum ki. Yavaş yavaş yürüyorum da yolda birisini gördüğüm gibi yutmayı düşünüyorum. Şöyle gizli gizli köşelerden köşelerden yavaş yavaş. Staminamı çok harcamak istemiyorum. Raptorlar da dolanıyor. Orada da bir timsah var. <laughs> Ninja kertenkele. Ne haber emmi oldu? Bir öpücük attım. Gel. Gel dediğin ne lan? Ha. Türk'üm kanka.
Diyor Alaman mısın diyor. Yoksa şey misin diyor. Ben de TR yazdım. Ah, en son koordinat kalmış. Yayın linki atacaktım bir saniye. Windows etkinleşti hala diyor. Şşş. Tüm sırrı bozdum. Hangi sunucu? Bakalım hemen. Isle Oscura. Isle Oscura'da oynuyoruz. Biraz gidelim o zaman ya. Burada bize ekmek çıkmayacak gibi. Arkadaşlar Windows etkinleşti o kadar takılmayın ya. Light anca gelir buraya. Light gelene kadar bir hızlı hızlı dolanalım etrafta. Yok mu hiç su içen mu içen ya? Bir dış alalım ya. İşte balık var. Bir tane yolluk bir tane balık alacağım. Bunu şurada tek lokma atayım şu balığı. Oh. O ne lan? Hay. Küçük timsah neye gidiyorsun? Merhaba. <laughs> Ne kadar tatlı şeysin sen öyle. Ha light'mış. Gel parti atayım sana. Küçük light. Sen büyüyünce timsah mı olacaksın bakayım? Neredesin? Çık suyun üstüne. Tamam da kankam. Hı. O ne? Orada bir balık daha var. Balık mı? Ne? Ne? Ne o lan? Gel lan buraya. Ham. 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 Sadık atmak istemiyorum. <laughs> Light gel akşam yemeğin hazır. Gel bu tarafa gel. Gel yavrucuğum gel. Gel babacığım baksın sana. Gel babacığım beslesin seni. Gel. Gel sana balık tuttum ha. Ah.
Taze taze. <laughs> Ben de biraz hava alayım şurada. Oksijenim de olsun. <laughs> Light balıktan büyük. Şey balıktan küçük. Şu su ihtiyacımı gidelim şurada. <laughs> Önemli olan boyu değil işte bu. Dur lan dur, yanlış oldu. O değil. Doydun mu Light'cığım? Afiyet olsun. Kanat mini pek. Sana taze taze av da getireceğim. Bizim Dragolar falan nerede acaba? Light Discord'a gelsene. Niye Discord'a gelmiyor? O sırada arkadaşlar büyük ihtimal bu şeyler YouTube'a gidecek. Kendinizi chat'e yazarak da şeyde de YouTube'da görebilirsiniz. Ben çektim seni. Bunların hepsi YouTube'a gidecek seri şeklinde. Bir oynatma listesi oluşturdum. 7-8 tanesi var bunun. 7 şu an 7 tane video var hazırda. Bununla birlikte 8, 9, 10, 11 tarzında gidecek. Chat'e yazarak da kendinizi YouTube'da görebilirsiniz ya da oyuna katılarak. Yok mu la yiyecek bir şey? Night bassam yetişebilir misin bana?
Yetişir mi?
Senin sesin niye bu kadar az mı? Bir saniye. Yok.
Az mı?
Çok az geliyor sesin. Chat az gelmiyor mu Light'ın sesi? Keşke katılabilsem.
Şu an.
Katılırsın be. Birazcık daha arttırma şansın varsa. Arkamdan bir şey geliyor Light.
Gelsin ya.
Timsah. Şşt, gelmiyor bile mi? Allah. Ne haber? Sen biraz büyüksün galiba. Ses yok mu? Bir saniye. Ayarlar. Ses var da Light'ın sesini ben şöyle %200'e çekeyim o zaman.
Koru yap korur. <laughs> Koruyor zaten. Bu az önceki adam galiba ya. Arkada bir timsah daha var. Yavaş yavaş yaklaşıyor. Hi. Bir hi yazayım da ismini görün. Kim bu adam? Bu ne lan? Neye geldik biz? Çinginto. Ben burayı hiç görmedim lan. Bunun içine <laughs> girebiliyor muyuz? Ya sabah.
Burası şey ya, map'in sonu gibi bir şey. Suyun sonu.
Aç lan kapıyı. Oh be, sabah oldu şükür. Şükür kavuştuğuna. Gel şunların yanına gidelim. Diğer timsahların. Ne bir tane yavru var burada. <laughs> Dino bay. Şu abimiz çok güzel yüzüyor. İşte karnı. Dolanıyoruz be moruk. Şu şeyde avlanabiliriz aslında ileride. Light sana saatlik yapsam ne olur?
Ölürüm.
Yüzde kaçım? %66'yım. Diyet yapmam lazım ya. Etrafta da hiç yok ki yiyecek bir şey. Dalak, bağırsak, balık. Balık değil de. Bak önümde duruyor diye balık dedim. Bir nefes alalım, üstten gidelim ya. Koklayalım etrafı. Aa, hiçbir şey de kokmuyor ya etraf. Aha et. Şurada et varmış. Ne eti varmış bakayım. Şurada bir yerde. Ne var burada? Aha.
Yedi bana. C E. Laçım. Raptor yer misin?
Severiz.
<laughs> Kalp krizi geçirdiğine yemin edebilirim adamın ama kanıtlayamam. Nasıl parçalıyorduk? Sol tıka basıp sallıyorduk değil mi? Düştü mü bağırsaklar? Bakayım. Çekil bakayım like satayla ısırmayayım seni. Ah lan arkadaşlar oradan bağırıyor bana. Üzüldüler herhalde. Böyle mi düşüyor? Her seferinde böyle mi yapacağız? Oldu mu? Düştü mü bağırsakları? Bak bakayım like. Ben göremiyorum bir şey.
Ben de bir şey göremiyorum.
Normalde böyle yapınca düşüyordu da dur bakayım. Bakayım koklayayım etrafı. Galiba düşmüş aynen. Dur bakayım. Bir şey yiyorum şu an. Ne yiyorum bilmiyorum. Lan niye yemiyorum? Bakalım ki ya. Hı, ısırabiliyorum. Abi çok büyüğüm ya. Burada normal şeyler var. Bir bağırsakları ne kayboldu? Ektorcum takibin için teşekkürler, hoş geldin. Berk'cim sen görebiliyor musun bağırsak bağırsak?
Hayır.
S'yi fulle. S'yi fullleyeceğim de arkadaşlar. Bulamıyorum ki. Neyse direkt ben bunu boydan yiyeyim bari. Neydi kankam ne yapalım?
Ben çıkartayım.
Aha bir şey buldum yiyorum. Neyse ya. Ne yapalım işte avlanıyoruz kankam. Bir raptor avladık daha demin. Şimdi karnımızı <laughs> doyurmaya çalışıyoruz. Pusu kurdum ona böyle. Yakaladım onu böyle kırt diye böyle.
Hangi server? Isla Oscura. Yoldan geçerken görüp öldürdü. Ama benim dinozor yemesel sıkıntıları var diye yorumladım. Oğlum bitti mi yemek? E ben doymadım. Şurada bir yerde bağırsak varmış. Nerede o? Çok büyüğüm ya. <laughs> Dönemiyorum. Neredesin? Knight seni gösteriyor galiba. Aha buldum.
Seni yemedim.
Allah ona söz veremem Knight. Kertenkele kadar hayvanı yediğin için ne alakası var ya? Ama chat çok güzel avlamadım mı adamı? Şimdi yani hakkımı verin. Çok güzel avladım elemanı. Geçmiş masum masum su içiyordu. Aha.